Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Sadakallahul azim. Evet sevgili dostlar, Rabbimiz Zariyat suresi elli altıda buyurdu ki, biz insanları ve cinleri ancak bize ibadet etsinler diye yarattık. Evet, Rabbimiz bizi yarattı ve şeklimizi de çok güzel yaptı. İnsan olarak bizi yeryüzünün en kıymetlisi yaptı ve halife kıldı, sorumlu, yetkili kıldı. Fakat İnsanoğlu Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına, peygamberlerinin ölçülerine göre yaşama hakkını terk ettiğinde her türlü bela ve musibette üzerine yapışmaya başladı. Evet, Allahü Teala kullarını imtihan eder. İmtihan neticesinde farklı farklı durumlar, şekiller oluşabilir. Geçmişten geleceğe herkes bir şekilde imtihan olarak yürüyorlar. Bizler de imtihanlardan geçeceğiz. Özellikle şu yavaş yavaş kışı üzerimizde hissettiğimiz dönemde soğukla, hastalıkla imtihan olacağız. Aslında bugün bahsetmek istediğim şey kendi imtihanımız değil, çevremizdeki ihtiyaç sahiplerinin imtihanı. Aslında bizler dünyada, yeryüzünde yaşayan bütün insanları göz önünde bulundurduğumuz zaman, Türkiye'de yaşayan insanların diğer coğrafyalara göre daha nasipli, daha çok imkana sahip olduğunu görüyoruz. Afrika diye dünyanın bir bölgesi var. Hani kara kıta diyorlar ya, orada çocukların içecek suyu bulamadığı, annelerin tencerelerine bizim yediğimiz yemeklerden koyamadıkları bir coğrafya. Bizlere çok fazla ihtiyaçları var, yardıma çok fazla ihtiyaçları var. Yine onlara en çok el uzatan ülke Türkiye. Bunu biliyoruz ve yardım eden herkese, özellikle sivil toplum kuruluşlarına, devlet kurum ve kuruluşlarına teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Fakat ihtiyaçlar bitmiyor. Şimdi özellikle ülkemizde ve dünyanın farklı bölgelerinde soğuk havanın sardığı şu zamanlarda Evinde sobası olmayan, yakacak kömürü olmayan, çoluğuna çocuğuna kışlık elbise alamayanları düşünelim. Etrafımızdaki hem devlet kurum ve kuruluşlarına hem sivil toplum kuruluşlarına bu noktada yardımda bulunalım. Çok fazla ihtiyaç sahibi var. Biz kendi çevremize bakıyoruz belki bizim yanımızda ihtiyaç sahibi yoktur diyoruz ama aslında ihtiyaç sahibini aramadığımız için göremiyoruz. Belki pazar sonlarında o pazarın yerini toplayan çocukları görsek, marul yapraklarını toplayıp evine götürüp yiyecekleri görsek ya da sokaklarda bugün benim gördüğüm gibi küçücük küçücük çocukların mendil satmak zorunda bırakıldığını görsek aslında ülkemizde de gerçekten ihtiyaç sahibi insanların olduğunu hepimiz görmüş olacağız. Sevgili dostlar, yardımlarımızı az ya da çok demeden muhakkak ulaştıralım ki bizler de onlar gibi ihtiyaç sahibi duruma düşmeyelim. Allahü Teala bizlere infak diye bir kavramı öğretiyor. Hatta bazı ayetlerde bize emrediyor. Bazı ayetlerde infak edenleri övüyor. Bakara suresinin hemen daha başında üçüncü ayetinde اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ buyuruluyor. Onlar ki gayba inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler buyuruyor. Allahu Teala infak ederler dediği zümre bizleriz sevgili dostlar. Müminler, Müslümanlar, muttakiler, muhsinler. Bizler de Allah'ın bize rızık olarak verdiklerinden infak edelim. Bunu zekat gibi algılamayalım. Yani belli bir mala, belli bir mülke ulaştıktan sonra aktaracağız, yardım edeceğiz diye düşünmeyelim. Elimizde neyimiz varsa onu paylaşmanın derdinde olalım. Bir ekmeğin yarısını paylaşamayanlar on bin lirasının bin lirasını veremezler. Dolayısıyla ekmeğimizin yarısını paylaşmayı bilelim. Hele şu zor günlerde ihtiyaç sahibi insanlara ulaşalım. Yine Ali İmran suresinde hepinizin bildiği لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُونَ ayetini hatırlayın. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ مِمَّا تُحِبُّونَ ve hatta تُنْفِقُونَ. Evet, Ali İmran suresindeki şu ayet-i kerimeyi hepiniz biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiye eremezsiniz. Her ne infak ederseniz onu Allah Celle Celaluhu hakkıyla bilir. Kıymetli dostlar, sevdiğimiz şeylerden infak etmemiz gerekiyor. Neyi seviyorsak, aslında bizlerin derecesini yükselten mümin, Müslüman, muttaki, muhsin oluşumuzun değerlerinden bir tanesi de sevdiğimiz şeylerden Allah için verebilmektir. En sevdiklerimizden verebilmektir. Sevdiğimiz kazağımızı verebilmektir. Sevdiğimiz yiyeceğimizi paylaşabilmektir. Özellikle yine altını çize çize söylüyorum. Bu dönemde kışın kendisini hissettirmeye başladığı soğukların geldiği dönemde Lütfen battaniyesi olmayanı, sobası olmayanı, yakacağı olmayacağını, olmayanı muhakkak bizler de hatırımıza getirelim ve onlara yardım elimizi uzatalım. Hangi kurum, hangi kuruluş olursa olsun ihtiyaç sahiplerine ulaşıyorsa bizler de onlara destek olalım. Eğer kurumlara gerek yok diyorsanız ya da ulaşamıyorsanız mahallenizdeki eşinize, dostunuza sorarak veya muhtarlarla görüşerek, cami imamlarıyla görüşerek onlardan da ihtiyaç sahiplerini öğrenebilir ve onlara ulaşabilirsiniz. Ama unutmayın, sizin binanızda ihtiyaç sahibi yok diye dünyada ihtiyaç sahibi yok zannetmeyin. Çok fazla var ve her gün karşılaşıyoruz. Rabbim inşallah kazancınızı bereketli eylesin. İnfak kültürünü önce kalbinize, sonra inşallah bütün hayatınıza nakşeylesin Rabbim. Allahu Teala yaptığınız, yapacağınız bütün hayır ve hasenatları kabul eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olunuz.